Seçim öncesi kalbimiz Kağıthane diyerek vatandaşımıza söz verdiğimiz 53 proje birer birer hayata geçiyor. Emniyet Evleri Millet Kıraathanesi'nden sonra Kağıthanemize yeni bir Millet Kıraathanesi daha kazandırıyoruz. Gençlerimizin ikinci evi olacak olan Hamidiye Millet Kıraathanesi'ni tamamladık. Geniş imkanlarıyla verimli vakit geçirmeye olanak sağlayan 10 bini aşkın kitabın bulunduğu geniş kütüphanesiyle araştırmalara ve ilme ışık tutan ve sahip olduğu ders çalışma alanlarıyla Hamidiye Millet Kıraathanesi'ni Kağıthanemizin hizmetine sunuyoruz. Gençlerimize yeni dünyanın kapılarını aralayacak sohbetlerin olduğu toplantı odasının yanı sıra tarihi, kültürel ve her konuda araştırma yapacakları bilgisayarlı çalışma ortamı, dijital dünyaya bağlanırken rahat bir şekilde kullanacakları ücretsiz Wi-Fi ve 150 kişilik kapasitesiyle Hamidiye Millet Kıraathanesi'ni geniş imkanlarıyla gençlerimizle buluşturuyoruz. Söz verdiğimiz gibi daha yaşanabilir bir Kağıthane için kalbimiz Kağıthane.